Aile hekimliğinde yeni düzenleme tartışmaları beraberinde getirdi. Bazı gruplar artık aile hekimlerinin hastalara gerekli ilaçları yazamayacağını öne sürmüş ve protestolar başlamıştı. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu reçete yazma özgürlüğüne kısıtlama gelip gelmediği konusuna değindi. Sağlık Bakanı Memişoğlu hedeflerinin koruyucu hekimlik olduğunu vurguladı. Memişoğlu aile hekimlerinin tanı ve tedavisine müdahale etmediklerini söyledi. Hastalık öncesi önleme programını önemsiyoruz diye konuşan Memişoğlu daha çarpıcı ifade etmek gerekirse biz Hastalık Bakanlığı değil Sağlık Bakanlığıyız. Her şeyden önce aile hekimliği sistemini etkili ve verimli kılmamız gerekiyor ifadelerini kullandı. Memişoğlu, Sağlık Bakanlığı olarak açıkladığımız yeni aile hekimliği yönetmeliği aile hekimlerinin tanı ve tedavisine müdahale etmiyor, reçete yazma özgürlüğünü de ortadan kaldırmıyor, dedi. Öte yandan dezenformasyon algı yönetimine karşı dikkatli olunmasını istedi Memişoğlu. Bugün doğru ilaç, etkin ilaç, uygun ilaç kullanma konusunda toplumsal olarak akıllı ilaç uygulamalarını, akılcı laboratuvar uygulamalarını teşvik etmemiz gerekir. Sağlık sisteminde esasen sadece sağlıkçıların değil, bütün toplumun buna katkı vermesi gerekiyor. Bugün baktığımız zaman Türkiye'de herkesin evinde kullanılmamış veya yarısı kullanılmış ya da miladi olmuş birçok ilaç var. Bu ne demektir? Bunların akıllı şekilde yazılmadığını veya bu şekilde kullanılmadığını gösterir. Bu aynı zamanda hastalıkların direncinin artmasına ve uzun süre daha ilaçlarla tedavi edilmesini gerektirir, dedi.